Şimdi İzzet Efendi, bak müjdem var, bu akşamki program, biz konferans mükemmel Fransa'da eda ettik. Görsün İzzet Efendi. Çok miktarda da kitap dağıtıldı. Efendim, o ateist adamların kitabını tercüme edip dağıtırken biz Allah'ın varlığını anlatan, iman hakikatlerini anlatan kitapları dağıtıyoruz.
İnşallah.
İzzet Efendi ben Fethullah Hoca'nın talebesiyim falan diyor ama Fethullah Hoca'nın talebesi olmaktan uzak biri olduğunu gördük. Yani doğru değil. Bunu da orada burada da söylemesi hiç inandırıcı değil. İzzet Efendi.
Göstereyim mi resmini?
Nasıl bir tipti bu, bir daha bakayım şuna. Evet bak oraya kurum kurum kurulmuş. Kravatı da takmış. Ama eksik. Değil mi? Tahkiki imanın üstünde duracak. İman hakikatlerinin üstünde duracak. Bediüzzaman eserlerini okusun. Efendim neydi o gavur felsefeci herifin ismi? Gavur mu?
Durkheim.
Ne? Ya Şeyh Nazım Hocam yapar böyle, çok hoşuma gidiyor.
Estağfurullah.
Onun stili ben de beğeniyorum. Söyle bir daha.
Durkheim.
Evet. Duracak yani, evet.
<laughs> İnşallah.
İzzet Efendi'den de istirham ediyoruz. Böyle ateist kitapları yazmasın. Böyle imani, Kur'an-ı kitapları yazsın. Ve hak olan, güzel olan konferansları engellemek için işini gücünü bırak uğraşmasın. Fransa'da millet esrar içiyor, uyuşturucu içiyor, intihar edenler var, dinsizlik, imansızlık, diz boyu. Komünist Partisi ortalığı kasıp kavuruyor. Oturmuş Hazretin yaptığına bak. Biz ta Türkiye'den geldik. Fransa'da Allah'ın varlığını birilerine anlatıyoruz. Adam işi gücü bırakmış. Arkadaşlarımızın konferansını engellemeye çalışıyor.
Evet.
Lan durduracaksan sen git. Oradaki ateistleri durdur, komünistleri durdur, satanistleri durdur. Müslümanlardan ne istiyorsun ya?
Tabii.
Göğe durduracak tabii. Bak.